Güzel bir İstanbul gününde beraberiz. Belediye başkanımızla, bakanlığımızın yöneticileriyle, il teşkilatımızla, ilçe teşkilatımızla hava biraz serinlemiş oldu. Ben bu vesileyle Kazlıçeşme, Sirkeci, Raylı Sistem ve Yaya Odaklı Yeni Nesil Ulaşım Projesi Test Sürüşü töreni vesilesiyle sizlerle bir araya gelmiş olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Kıymetli katılımcılar, İstanbul'u Avrupa'nın ve dünyanın en gelişmiş ulaşım altyapısına sahip şehirlerinden biri yapmak için dünyanın en özgün ve en saygın kent içi raylı sistem projelerini bir bir hayata geçiriyoruz. İstanbul'u bir baştan diğer başa modern raylı sistem ağlarıyla donatıyoruz. Kazlıçeşme Sirkeci hattımız da İstanbul'da devam eden en önemli kent içi raylı ulaşım projelerimizden birisidir. Ayrıca belirtmek istiyorum ki bu projemiz sadece bir raylı sistem değil, aynı zamanda yaya odaklı yeni nesil ulaşım projesidir. Şehirlerde toplu taşımanın ve bisiklet kullanımının yaygınlaştırılması ve yayalaştırma projelerine dair genel konsepti oluşturuyor ve bunun gelişmesine çok, çok önem veriyoruz. Kazlıçeşme Sirkeci kentsel ulaşım ve rekreasyon odaklı dönüşüm projemiz de bunun en güzel örneklerinden birisidir. Mevcutta Sirkeci Kazlıçeşme arasında atıl vaziyette duran 8,3 kilometrelik hatta gerekli iyileştirmeleri yaparak 8 istasyonla tekrar kullanıma sunuyoruz. Bu projede 7 kilometre bisiklet ve yaya yolu, 10.120 metre meydan ve rekreasyon alanı, 6.000 metrekare kapalı sosyal kültürel alan, 74.000 metrekare yeni yeşil alan, araç ve yaya geçişleri için 22 adet alt geçit, Yedikule Koca Mustafa Paşa, Yeni Kapı, Kumkapı olmak üzere 4 adet tarihi nitelikte istasyon, Sirkeci ve Can Kurtaran olmak üzere 2 adet yenilenecek istasyon ve Kazlıçeşme ile Cerrahpaşa'daki 2 yeni istasyon yer almaktadır. 215 bin metrekarelik çalışma alanında proje tamamlandığında demiryolu hattının bir yönü trenler tarafından kullanılacak, diğer yönü ise yaya yürüme alanı, bisiklet, skuter parkuru, dinlenme ve rekreasyon alanları olarak düzenlenecektir.
Eskiden sadece demiryolu için kullanılan arazinin 123 bin metrekaresi, yani %57'si vatandaşlarımızın yaya olarak kullanımına açılacak. Böylece İstanbullu vatandaşlarımıza şehrin kalbinde büyük bir yeşil alan kazandırmış olacağız. Ayrıca durak, peron alanları buna uygun olarak yarısı tren iniş biniş alanı, yarısı ise dinlenme ve sosyal alanı olarak kullanılacaktır. Projemiz kapsamında raylı sistem, yaya ve mikromobilite araçları, sosyal Ki projede kullandığımız sinyalizasyon sistemi yerli ve millidir. Bisiklet yürüme yolu imalatı ve peyzaj işlerimiz de devam ediyor. Bugün de ilk defa Sirkeci Kazlıçeşme hattımızın test sürüşünü gerçekleştiriyor olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Test aşamalarından sonra hattı yıl sonuna kadar işletmeye açmayı planlıyoruz. Projemizin tamamlanmasıyla 2023-2053 yılları arasında ekonomik kazancı yaklaşık 800 milyon avro olacaktır. Kıymetli arkadaşlar, dünyanın en önemli metropollerinden biri olan İstanbul'da hizmet ve eser fırtınası estirmeye devam ediyoruz. Son 21 yıl içerisinde bakanlık olarak İstanbul'un ulaşım ve iletişim altyapısına yaklaşık 666 milyar liralık yatırım yaptık. Marmaray, Avrasya Tüneli, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, İstanbul Havalimanı, Kuzey Marmara ile İstanbul-İzmir Otoyolu gibi dev ulaşım yatırımları ile İstanbul'un ulaşım ağını her modda üst seviyeye çıkardık. Özellikle Marmaray projesi ülkemizin son yıllarda ortaya koyduğu proaktif politikanın ve küresel vizyonun en önemli göstergesi ve somut adımlarından biriydi. Doğu Asya'dan Batı Avrupa'ya, Pekin'den Londra'ya kesintisiz ulaşım sağlayan bu projemiz modern İpek yolunun da en önemli parçasını oluşturdu. Cennet mekan Fatih Sultan Mehmet Han ve askerleri gemileri karadan yürütmüştü. Bizler de tren setlerini denizin altından geçirdik. Kent içi raylı toplu taşımacılık altyapısının gelişmesi adına çok önemli projelere de devam ediyoruz. Şu anda bir araya geldiğimiz Kazlıçeşme Sirkeci hattımızla beraber Bakırköy, Bahçelievler Kirazlı metro hattı, Kağıthane Gayrettepe metro hattı, Halkalı Başakşehir İstanbul Havalimanı metro hattı, Altunizade Çamlıca Camii Bosna Bulvarı metro hattı olmak üzere toplam 55.7 kilometrelik 5 ayrı metro hattında İstanbul için çalışıyoruz.
Daha önceden de İstanbul'da Marmaray, Levent Hisarüstü metro hattı, Tavşantepe Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattı, Kağıthane İstanbul Havalimanı metro hattı ve Başakşehir Çam Sakura Şehir Hastanesi Kayaşehir metro hattı olmak üzere yapımını tamamlayıp İstanbullu vatandaşlarımızın hizmetine sunduğumuz metro hattı uzunluğu yaklaşık 130 kilometrenin üzerindedir. Şu anda İstanbul'un raylı sistem ağı yaklaşık 339 kilometre ve yapımı devam eden projelerimiz bittiğinde bu rakam yaklaşık 395 kilometreye yükselecektir. Yani Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak İstanbul raylı sistem ağının yaklaşık yarısını biz kazandırmış olduk. Bu bizim için büyük bir gurur ve çalışmalarımıza devam edeceğiz bu gururla. Kıymetli arkadaşlar, zaten yaptığımız çalışma ve analizler İstanbul'un metro ağının ilk aşamada 500 kilometre omurga hattına ve ardından toplamda 1100 kilometre metro hattına sahip olması gerektiğini gösteriyor. Kısaca İstanbul'un her köşesine raylı sistemi getirmemiz lazım. Hepimiz sorumluluk alanımızda elimizi taşın altına koymalıyız. Hizmet odaklı olmalıyız. Herkes üzerine düşen görevi yapmalıdır. Şimdi önümüzde yaklaşmakta olan 2024 yerel seçimleri var. Her ne kadar sadece bir yerel seçim gibi düşünülse de bu seçim hem İstanbul'un hem de Türkiye'nin istikbaline yön verecek. Her zaman dile getirdiğimiz üzere merkezi yönetimiyle yerel yönetimlerin kolektif çalışması çok önemli. AK Parti hükümetleri olarak biz her zaman hizmetten ve eser siyasetinden yana olduk. Bizler Türkiye yüzyılını inşa edecek adımları atmaya devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, hiç kimsenin şüphesi olmasın ki Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere hükümetlerimizin İstanbul'daki hizmet süreci bitmedi. Artarak da devam edecek. İstanbul için ne yapsak, İstanbullular için ne hizmet götürsek yeridir, yerindedir. Kimsenin şüphesi olmasın ki Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak İstanbul içerisinde araç trafiğinin yoğunlaşmasını engellemek adına Kazlıçeşme Sirkeci projesi gibi çevreye duyarlı modern ulaşım sistemlerini yaygınlaştırmak için yeni yatırım ve teşviklerimize devam edeceğiz.
İstanbulluların ihtiyaçlarına cevap veren hızlı, emniyetli ve konforlu ulaşım ağını tesis edene kadar durmayacağız, çalışacağız. Bu düşüncelerle projenin başlatılmasından bugüne önceki dönem Ulaştırma Bakanımız Adil Bey'e, Altyapı Yatırımları Genel Müdürümüze, Devlet Demiryolları çalışanlarına ve Genel Müdürümüze, müşavir firmamıza, hasılı müteahhit firmamıza ve burada emeği geçen herkese ben teşekkür ediyorum. Ve başarılarının devamını diliyorum. Bakanlık olarak İstanbul'a hizmet etmeye devam edeceğiz diyorum ve sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.